Kerbela olayının günümüze kadar taşınması, günümüzde yad edilmesi, hatırlanması, o şehadetin mesajının günümüze taşınması sadece Şii Müslümanların görevi mi olmalı? Bunu Sünni Müslümanlar da yapmalı mı? Kerbela olayına Sünni Müslümanlar nasıl bakıyorlar? Aşura törenlerine Sünni Müslümanlar nasıl bakıyorlar? İsterseniz biraz da bu noktalardan bahsedelim.
Efendim tabii çok teşekkür ederim. Aslında ülkede e, yaşanan bir gerçeği göz ardı etmek mümkün değil. E, bunu konuşmak, irdelemek, bunun üzerinde düşünmek, e, burada e, doğruyu ve yanlışı varsa bunları ayırmak e, gerçekten bizlerin görevi olmalı. Önce şunu e, samimiyetle ifade etmek isterim. Kendi düşüncelerim, duygularım olarak ama aynı zamanda e, ben bir Sünni olarak Şii kardeşlerimizin bu duygu ve düşüncelerini e, paylaşmayan bir Sünni olacağı kanaatini taşımıyorum. Çünkü Kerbela e, hadisesi, faciası, e, Kerbela yası belki Şia ve Sünni toplumlarının en önemli müşterek noktalarından biridir diye düşünüyorum. Çünkü e, Sünni olarak bu olaya üzülmeyen, e, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torununun şehadetini acılar içinde anmayan, e, ona yanmayan bir insan olacağını tasavvur etmiyorum. Bu bir defa Sünni Şii meselesi olmanın biraz dışında bir hadisedir. Zaten o zaman böyle bir terminoloji de yoktur. Yani Sünni terminoloji yoktur. Yani şunu demek istiyorum. Bu hadise Şia'nın kendine e, özgü bir hadisesidir veya onların sahip çıktığı, Sünnilerin ise sahiplenmediği bir hadisedir şeklinde anlamamak lazım. Yalnız burada bir şey var. Bir önemli nokta var kanaatimce. E, o da şudur. Acımız aynı. Aynı duyguları taşıyoruz olay karşısında. Aynı üzüntüyü yaşıyoruz. Her Sünni en az Şii Müslüman kardeşleri kadar bu hadiseye üzülüyor. Ancak olayı anarken e, içinde bulunduğumuz ruh hali veya hareketler, yani dışa akseden hareketlerin belki meşruiyeti, o da genel İslam çizgisi içerisinde münakaşa edilebilir. Mesela işte burada bazen kendisini insanın öldürür, öldüresiye dövmesi veya vücuduna eziyetler vermesi, bir nevi kendi kendine işkence yapması gibi hadiseler Düşünülebilir. Yani bunlar düşünülecek şeylerdir. Sünni toplum bunları çok şey görmüyor. Yani yasa iştirak ediyor, şehadet hadisesini aynı şekilde kabulleniyor, acıyı aynı şekilde hissediyor. Ama bu yansıması, topluma yansıması veya ferdin hareketleriyle bunu izahında farklılık var.
Evet.
Bunu tabii görüyorum. Yani yadırgamıyorum fazla. Yalnız Resul-i Ekrem, evet, tartışılır buluyorum.
Tartışılır buluyorsunuz. Evet.
Yani bunu şunun için özellikle e, vurguluyorum. Bunu bir ayrılık noktası olarak görmemek, makul bir noktada birleşmek lazım geldiğine inanıyorum.
Evet. Şimdi